Gaziantep mutfağından ekşili taraklık. 1 kilo kuzu pirzola, 2 adet ayva, 2 kaşık sade yağ, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı nar ekşisi, yarım limonun suyu ve 1 tatlı kaşığı kırmızı biber.
Şimdi benim eşim en güzel yaptığı yemeklerden birini, benim de sevdiğim bir yemek, eşkili daraklık, aynı zamanda ayvalı da diyoruz.
Yerim, yerim, eşkilik, taraklık, ayvalık.
Yani <laughs> ekşili, ayvalı taraklık kebabı deriz ama
<laughs> Ay çok taraklı.
Tavası.
tavası veya fark etmez.
Yönetmenlik nasıl gidiyor? Rahat mısın arkada?
Rahatız, rahatız.
Tamam.
Çok şükür, çok şükür.
O zaman devam. Çay kahve takıl sen.
Devam ediyoruz. <laughs> İyi, tamam.
Tamam.
Şimdi iki tane soğana ihtiyacımız var.
Hemen ben sana veriyorum. Hatta doğruyorum.
Evet. Ben de şurada ocağı yakıp etleri alalım.
Bu pirzola da ne ilginç bir, değerli bir et değil mi? Aslında bayağı kemik. Ama bir de lezzetli. Herhalde kemiğe yakın olduğu için mi?
Çok.
Çok da güzel bir et seçtik. Sen istedin, biz seçtik yine. Sen dedin ki dövmeyin.
Evet, ezilmemiş pirzola lazım.
Evet, o çok önemli. Kuzu.
Kuzu ezilmemiş.
Evet. Ne kadar kullanacağız?
Güzel. Bunun hepsini kullanacağız.
Burada 2 kilo var mı?
Sanmıyorum 1,5 kilo kadar var.
1,5 kilo ezilmemiş kuzu pirzolamız var.
Bunları şişe geçirecektik.
Evet.
Tuzlayıp mangalda pişirecektik.
Evet.
Sonra tencereye alacaktık.
Hı hı.
Şimdi hava bozuk olduğu için yağmurdan dolayı onu yapamayınca tavada yapacağız.
Kızartacaksın. Tamam.
Tamam.
Peki. Tamam.
O Antep'ten gelen sade yağdan alalım. O sade yağ yerine aslında sıvı yağ veya herhangi bir tereyağı falan da olabilirdi ama bununla lezzetli oluyor diye bununla yapalım.
Bir gün sade yağ savunacağım hiç aklıma gelmezdi. Sen tutuyorsan.
Tutuyorum.
Ya acayip fark oluyor yemekte, onu söyleyeyim. Damak tadı alışık olmayanlar yadırgayabiliyor. İlk etapta az kullanabilirsiniz. Ben çok seviyorum artık sade yağın tadını.
Evet. Zaten sade yağın tereyağının sütü alınmışı.
Evet. İyice kaynatıyorsunuz, suyu gidiyor.
Tereyağı. Şimdi sen bana hemen soğanı hazırlarsan Nursel'cim.
Ay, affedersin. Belgin abla rondoda yapsam olur herhalde.
Olur. Hadi kolaylaştıralım işimizi.
Tamam. Koktu değil mi? Bak mangalı yakamazsak güzel davlumbazımı çalıştırayım.
Evet.
Çok ses yapmayayım, sesçi kızmasın. <laughs>
Domates salçasını hazırlayalım. Birazdan ihtiyacım olacak.
Oy, acayip duman oldu.
Şimdi burada mangallama işi yapıyoruz.
Aynen.
Yani közleme yapıyoruz.
Evet. Ama güzel oldu. Yine görüntüsü gayet mangalda yapmış gibi oldu.
Tabii.
Ya şimdiki tavalar, ocaklar o kadar güzel ki.
Evet.
Evet, siz de Nursel'in mutfağında Nursel'le birlikte yemek yapmak isterseniz, daha önce illaki birlikte yemek yapmış olmamız gerekmiyor. Söylediğim gibi evimin kapıları herkese açık.
Şimdi o salçadan bir kaşık alacağım.
Böyle iyi mi?
Evet, birazcık daha alayım.
Kolay bir yemek bu galiba.
Yeter. Tamam, yeterli.
Ha?
Nursel'cim, nar ekşisi, limon ve sıcak su istiyorum.
Tamam. Ne alaka değil mi? Nar ekşisi limon. Nar ekşisi şeye koyuyorsunuz mesela. Soğan kebabına koyuyorsunuz ve çok yakışıyor.
Evet.
Bu senin getirdiğin nar ekşisi.
Evet, bir kaşık.
Bunun gerçeğini bulmak o kadar zor ki. O kadar zor ki.
Yeterli.
<laughs>
Evet. Şimdi o limonu daha sonra koyabiliriz. Sıcak suyu da alayım.
Tamam.
Yeterli.
Pertev abi nasıl gidiyor?
Valla çok iyi gidiyor. Burada gördüğüm kadarıyla çok güzel.
Yalnız bir dakika ya. Evimin güzelliğine bakar mısınız bak. O kadar güzel gözüküyor ki. Değil mi?
Ne? Bakayım önce.
Evim ya, baksana çok tatlı değil mi? Bu arada evin her köşesini benim can arkadaşım Tuncay Deniz, Türkiye'de çok önemli bir ressamdır. Biz birlikte büyüdük böyle yuvadan arkadaşım.
Çok iyi.
İnanılmazdır resim konusunda, sağ olsun her yerini döşedi evimin, çok da yakıştılar.
Bu Tuncay mı?
Bunlar bizim yuvadaki çocuklarımız, hatırlarsan hani ben yuvada da büyümüştüm.
Evet, biliyorum, duymuştum.
Evet, bunlar da oradaki miniklerimiz.
Çok iyi. Hala görüşüyor musunuz?
Şimdi Belgin abla yemekleri yapsın, biz sohbet edelim. <laughs> Hala görüşmez olur muyuz? Yani bütün genelde
Hı.
Şimdi ben bunun eksiklerini tamamlayayım
arkadaşlarımla görüşüyorum.
Yani ama
mı?
Ne yapacaksın?
çok güzel.
Kırmızı biber atacağım. Limon sıkacağım.
Kırmızı tuz.
Tuzunu atacağım.
Tamam. At sen, yap yemekleri. <laughs>
Ha, bir sohbet ediyoruz. Sen yap, hazır olunca haber edersin.
Geliyorum, geliyorum. Vallahi geliyorum. Ev sahibi çok oturmaz. Gidiyorum. <laughs>
Şimdi ayvaları hazırlayalım.
Bir şey diyeceğim. Ne kadar basit bir yemek ya. Vallahi bak, bakarsanız böyle harika gözüküyor ama çok basit.
<laughs>
Gerçekten bak.
Ama bunu mangalda yapsaydık bu kadar basit değildi.
Ayva da ekleyeceksin.
Evet, şimdi kapatalım onu. Bu pişmeye devam etsin.
Ayvaları keselim.
Ayvaları biraz geç koyuyorum ki hazırlayalım.
Hazırlayalım mı? Aa, kararır.
Hayır, pişip dağılmasın diye.
Tamam.
Baştan koyunca çok dağılıyor.
Tamam.
Ben burada bıçak var.
Tahtayı alayım.
Limon sana sıkıyorum.
Hı hı. Limon istiyorum.
Ondan sonra yemeğimizin son aşamaları. Bu ayva ona böyle çok güzel mayhoşluk verecek.
Evet.
Şöyle. Sıkayım mı ayvadan sonra mı?
Hı. Yok, koyalım.
Şöyle yapayım mı?
Olur.
Tamam. Bak aslına bakarsan çok ilginç şeyler var. Ayva var, nar ekşisi var, limon suyu var içinde. Tadını siz tahmin edin.
Ayvayı geç koymamın sebebi çok pişip dağılmasın istiyorum serviste.
Evet. Ayva çabuk mu pişiyordu?
Evet, çabuk pişer. Ve bu yemek harlı ateşte, böyle kuvvetli ocakta pişecek. Şimdi bunu biraz daha pişecek.
Tamam.
Ayvalar piştikten sonra bunun işi bitti. Tamamlandı.
Evet, Nursel'in mutfağında ikinci yemeğimiz de bitmiş oldu. Üçüncü yemeğimiz benim en sevdiğim, gerçekten gerçekten en sevdiğim soğan kebabı yapacağız.
Soğan kebabı.
Soğan kebabının iki türlüsü var. Onu da konuşuruz ama bu efsane. Hadi geçelim.